Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün T V Man yapacağız. Televizyonumuz burada. Biz hemen durun setlerimi açayım. Yapıştırıcı alacağım. Evet arkadaşlar, T V Man'imiz hazır. Bantladık böyle, dedem bantladı. Şöyle şuralarda göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurayı da bu bantladı. Durun. Bakın gördüğünüz gibi. Sapasağlam. Şurayı da bantladı. Şurası sıkıntılı ama olsun. Bakın buralarda. Evet, şimdi bir takayım. Gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi durun takayım. Vay vay. Nasıl arkadaşlar, güzel mi? Bence ben ben çok beğendim. Yani kullanabilirsiniz. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Parçaları burada. Neyse arkadaşlar. Biraz uzun sürecek. Çıkarayım ben bunu. Çıkardım. Arkadaşlar like attıysanız alansınız. Atmadıysanız ben sizin ayrılın. Ayrılın gelin. Evet arkadaşlar, sizce on milyon mu daha çok yoksa yüz bin mi? Tabii ki de yüz bin. Bayağı bir çok. <coughs> O zaman ne yapalım? Görüşürüz yapalım mı? Görüşürüz, bunu böyle bitireceğim. Hadi.